Biz akşam geldik arkadaşlar. Şöyle. Bugün bazen çok sıcak oluyor. Bazen biraz esiyor. Akşam geldik şeyden. Ay akşam dün neredeydik? Vallahi şu an onu bile aklıma getiremiyorum. Ay ne gölüydü? Elif, biz dün neredeydik? Biz dün neredeydik? Poyrazlar'da, evet, Poyrazlar Gölü'ndeydik arkadaşlar. Biliyorsunuz videolarımızda görmüşsünüzdür. Şimdi oradan geldik akşam. Zaten giderken Zarife'nin önünü doldurmuştuk. Yemiyor zaten. Dediğim gibi her zaman söylüyorum, ölmeyecek gibi yiyor. Oradan geldik. Tekrar Zarife'ye kendim zorla yedirdim. Biraz oradan getirdiğim karpuz kabukları vardı. Biraz da evdeyken çıktı. Biraz da kalan yemeklerden filan karıştırdım. Ona güzel yal yaptım. Onu yedi. Öyle şeyleri yiyor. Bahçeden mesela tarladan mısır getirirsem, aradan otlardan getirirsem yiyor. Samanı da yemle karıştırıp elimle verirsem yiyor. Bugün mesela bilen yedirdim ama öldüm, bittim, terledim, belim ağrıdı, başım döndü. Sabit durmaktan sinekler var. Hava sıcak. Tabii hayvan da bunalıyor bu tür şeylerden. Neyse yedirdim bir şekilde. Sonra Efe ile burayı yaptık. Civcivler alıyor başını gidiyor arkadaşlar. Geçen gün içerideydim ben. Eşim geldi, dedi ki 4 tane civciv yok. Ay böyle var ya. Dedim tamam bırak dedim ya. Bırak artık yapmayalım bir şey. Falan. Sonra baktık komşunun ahırının oraya gitmişler. Ta nereye düşünebiliyor musunuz? İnanamıyorum ya. Neyse Efe ile burayı yaptık. Hava da çok sıcaktı. Gerçekten çocuk da ben de mahvoldum. Olduk yani. Bütün bir tahta değil, böyle parça tahtalarla buradaki delikleri kapattık. Teli söktük buradan. Telin altından geçiyorlardı. Bir şuraya denk getiremedik tahta. Orayı da çuvalla kapattık. Ne yapalım, olsun. Kapalı olsun da. Arkadaşlar burayı çakarken bir şey fark ettim ve çok sevindim. Hani o ilaçta yanan domateslerimiz vardı ya. Onlar tekrar canlanmışlar. Ay ne kadar mutlu oldum var ya. Efe'ye dedim, Efe bak yanan dedim domateslerimiz kendine gelmiş. Şu an buradan çıkamıyoruz arkadaşlar. Biz burayı sıkı sıkıya kapattık. İplerle bağladık. Burayı kullanmayacağız artık. Buradan çıkıp size domatesleri gösterecektim. Burayı kullanmayacağız artık çünkü ipi bağla aç zor oluyor. Bir de açmak istemiyoruz. Ufacık bir delikten kaçıyorlar. Efe'nin yaptığı küçük kapıdan geçelim.
Oradan size göstereyim domateslerimi. Öyle yani. Bugün Efe ile orayı kapattık. Çok güzel eğlendik. Güzel gün geçirdik. Gerçekten dün çok güzeldi. Bu kara kız da arkadaşlarını kaybetmiş. Bağırıp duruyor. Kara kız. Bence o kız. Şu da horoz. Kuyruğundan belli tip. Böyle dik duruyor. Otlanıyorlar aynı inek gibi. Zarife de yatıyor. Zarife geviş getirmiyor. Aha bir tanesi de buradaymış. Sen burada mıydın? Vit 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 vit. Geviş getirmiyor arkadaşlar. Böyle yatıyor. Aha getiriyor. Demek getirmeye karar verdi. Getirmeye mi karar verdin kızım geviş? Yok. Bıraktı. Önüne yine kuru saman koydum. Çünkü bugün 2 defa saldım bahçeye. Ama otlanmıyor. Öyle duruyor. Dedim yorulmasın. Zaten geliyor ahıra, geri geliyor. Şöyle sirke doldurdum şeye. Orada bir fıs fıs var. Ona sirke doldurdum. Böyle üzerine arada bir sirke sıkıyorum. Sinek gelmiyor fazla. Çok iyi oluyor. Onu da nereden akıl ettim, nereden duydum bilmiyorum. İyi geliyor. Sirke ara ara geliyorum, sıkıyorum. Sirkenin. Siz nereye acaba? Aa, arsızlara bak. Bunlar da samanları dağıtıyorlar hep. Hadi, hadi dışarı. Kış, Elif gelme annem, çıksınlar. Kış, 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 kış. Şşt, şşt. Nasıl da dalıyorlar hemen. Öyle yatıyor işte arkadaşlar ya. Belki benim fış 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 yapmamdan duymadınız. Bir ıh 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 sesleri oldu. Böyle yatıyor, kalkıyor, geviş getiriyor. Bazen de getirmiyor. Çoğunlukla getirmiyor. Geviş getirmesi lazım aslında sürekli. Öyle. Veteriner geçecek demiş inlemesi. Bekliyoruz bakalım. İnşallah geçer. Kapısını kapatacağım. Kapatınca serin oluyor arkadaşlar. Sizler de bilirsiniz evlerinizde. Camlar, kapıları açınca ev nasıl sıcak oluyor. Kapatınca da serin oluyor. Zaten bugün ben onu çok defa havalandırdım. 2 defa, 3 defa saldım. Dolaştırdım bahçede. Ondan sonra bir de eltim hayvanlarını salmıştı. Buzağlarını, pardon düvelerini. Dedim Zarife görsün, mutlu olsun. Başka bir hayvan görsün. Aa, hiç umurunda bile olmadı. Yani. Şunlara bakın ya. Ben onlara bir şeyler attım buraya yesinler diye. Vıç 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 vıç. Burayı kapattık oğlumla. Kapattı yani Efe. Şimdi buradan da çıkmak. Yani çıktığım yerde delik olmaması lazım vallahi. Hemen hemen kaçıyorlar. Şöyle. Sanki ne var? Kocaman bahçe. Uuu, vallahi kapılarımız hep bir antika. Zor açılıyor. Hala dutlarımız var arkadaşlar. Beyaz dutumuz devam ediyor. Şöyle bakın.
Size domateslerimi göstereyim. Yandığında gösterdim. O kadar dırdır ettim. Bari dedim normale döndüklerini de göstereyim. Aha bakın. Görüyor musun nasıl yanık yanıktılar. Vallahi yeniden toparlandılar. Bunları çapalamak lazım. Vallahi domates bile verdiler. Görüyor musunuz? Bunlar zaten yanmamıştı. Öyle işte arkadaşlar. Karpuzlarım da bayağı yayıldı. Artık karpuz vermeye başlarlar çiçeklerde. Çiçek vermeye başlamışlar. Önden dedim size bahçemi çekeyim. Arkadan da dün neler yaptık. Dün arkadaşlar şeye bindik biz, trene. Tur trenine. Ama benim şarjım bitti. Şarjım bittiği için çekim yapamadım. Ondan sonra trene bindik. Önce pedal çevirdik. Göl turu yaptık. Göl turu yaptıktan sonra bunlar da babaannemden getirdiğim biberler. Ondan sonra arkadaşlar çekemedim dediğim gibi. Ama güzeldi. Güzel vakit geçirdik. Dün gerçekten bayağı bir iyi geldi bize. Orası çok güzel. Püfür püfür vallahi. Çok güzel esiyor. Sonra halamla konuştuk biraz telefonda. Dedim yani biz dedim bayramda dedim sizi niye getirmemişiz buraya? Ne güzel olurdu. Bir dahaki bayramlara inşallah güzel vakit geçiririz. Buralar her yer birbirine girdi arkadaşlar. Bal kabağı, kızartmalık kabak. Her şey birbirine girdi. Kabağa bakın. Oranın içi de salatalık doludur. Ama daha geçen günkü kopardığım salatalıklar duruyor evde. Yenmiyor yani. Her zaman. Sık yenen bir şey değil. Bakın.
Önce dedim bahçemi göstereyim size. Şöyle şurası da su istiyor. Ondan sonra da gölde tur yaptığımız videoyu koyacağım arkadaşlar. İnşallah severek de beğenerek de izlersiniz. İnşallah sıkılmazsınız. Şöyle biraz da dut alalım. Sonlarda artık bitmek üzere dutlar. İnanın arkadaşlar, sabah yiyorum. Öğlen sonu tekrar olgunlaşıyor. Hava sıcak gidiyor ya. Çabuk oluyor. Benim burayı hemen kapatmam lazım. Şöyle bahçeme doğru sizinle vedalaşayım. Vedalaştıktan sonra kanalımdan ayrılmayın arkadaşlar. Vedalaştıktan sonra Karasu'da göl turunu izlerseniz çok sevinirim. Düşüncelerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Destek olursanız kanalıma çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? Biz de böyle göl turuna çıktık. Bizi de soracak olursanız göl turuna çıktık.
He?
Bisikletlerle. Bisiklet miydi bu, ne? Vapur. Vapur mu?
Vapur. <laughs> Vapurlarla.
<laughs> Efe ile eşim bizi gezdiriyor. Dümen onlarda. Elif'le ikimiz kız Cem'le beraber. Elif'ciğim paranı babana ver.
Baba.
Mustafa parayı sen.
Ama onlar kontrol ediyor.
Anneciğim elinde tutup duruyorsun. Bak ver bana. Al şunu Mustafa. Uçuracak rüzgarda. Ay bu yelekler arkadaşlar, bir de can yeleği giydik. Yani şu an hiç keyif almıyorum bu geziden. Çünkü niye diyeceksiniz? Bildiğiniz robot gibiyim şu an. Yarım saat değil mi Mustafa? Yarım saati 300 lira. Buradan buralara gelecek olanlara duyurulur. Şöyle turumuzu yapıyoruz. Şöyle etrafı çekeyim size. Şöyle arkadaşlar. Bayağı bir uzaklaştık.
Oğlum çevirsene lan, bana bırakma.
<laughs> Efe babana şey yapma anneciğim. Ağır olur. Babana destek ver.
Ay buradan su mu geliyor?
Nereden su geliyor? Tableti çok kenara koyma Elif. Ben biraz ağırım, kusura bakmayın. <laughs> Beyler. Efe istiyorsan ben geleyim babanın yanına.
Düşersiniz ya.
Düşmem düşmem. Yer değiştirelim. İstiyor musun?
Gel bakayım.
Şöyle arkadaşlar, dümeni ben aldım. Efe dedim tadını çıkarsın. Biraz eşimle beraber pedal çevirelim. Destek olabiliyor muyum sana? Efe arka daha rahat değil mi? Ama annem dikkat et. Telefonlarınıza dikkat edin. Bu tarafların manzaraları güzel değil ama. Ben çok arkaya yattım nedense. Huhu, he? Efe'nin şeyini anladın mı? <laughs> Bir yarım saatten sonra yani dolmasın mı diye. Ay benim dizlerim ağrımaya <laughs> başladı. Bayağı uzaklaştık kıyıdan. Şöyle arkadaşlar pedalları çeviriyoruz. Özellikle terlik giydim. Dedim kendimi kasmayayım. Anneciğim zor, öyle kolay değil. Güç bir zaman sonra insanın dizleri ağrıyor. Özellikle terlik giydim arkadaşlar, dedim rahat olayım diye. Benim ayaklarım şişiyor. Bir müddet sonra rahatsız olacaktım. Rahatsız olmamak için rahat geldim bugün. Biraz duralım mı? Neden hep bu kadar bir gayrettir çeviriyoruz? <laughs> Biraz keyfini çıkaralım değil mi? Yoruldun mu? He?
Duruyor tabii ya.
Aynen, biraz dinlenelim.
Şu sıcacık çok güzel.
Şu an gölün ortasındayız. Mustafa, derin midir bu göl?
Tabii.
Ama biz çevirmesek bile o gidiyor. Kontrolsüz gidiyor ama değil mi? Aa, çok güzel. Ben öyle alamıyorum Efe.
Telefon suyun dibine sok.
Ne? Suyun dibine mi sokayım? Ay Efe yapma. Yapma anneciğim, yapma. Zaten kapatacaklarmış son tur. Kazlar var. Kazları da bir önceki videomda çektim size arkadaşlar. Bugün de böyle olsun istedim. Gittiğim yerleri de biliyorsunuz ara ara çekiyorum. Benim telefonum hareketleri pek şey yapamıyor. Hemen buğulanıyor bakın. Telefonumun görüntüsü bozuluyor hemen. <clears throat> Bir önceki videomu izlemeyen arkadaşlarım vardır belki. Burası Poyrazlar Gölü arkadaşlar. Sakarya'nın Poyrazlar Gölü'ndeyiz. Bir önceki videomda da anlatmıştım zaten. Belki bir önceki videomu izlemeyen arkadaşlarım vardır. Çok güzel bir yer. Çok da kalabalık. Biz 5 gibi geldik buraya değil mi Mustafa? 5'i bile geçiyordu hatta. 5'i çeyrek falan geçiyordu geldiğimizde. Öyle yani. Biz hiç saate bakmadık. 8'de mi bindik?
8'i 5 geçe bindik.
Yarım saatlik tur.
14 geçiyor şu an.
Demek ki Mustafa kürekle çekilse kollarda hal kalmaz.
Yine niye yanaşıyorsunuz ya? He? Niye yanaşıyorsunuz?
Evet. Ortalara doğru gidelim ya.
Ben geçeyim mi?
Yo ben iyiyim sen. Sen biraz Efe çevirsin, sen keyfini çıkar.
Baba gel gel.
Durayım, çevirmiyorum o zaman. Sırayla çeviriyoruz arkadaşlar. Daha hala gölde tur yapanlar var. Şimdi oğlumla beraber dümeni aldık. Evet. Maşallah Efe, sen babandan kuvvetlisin sanki.
Yorulmuş.
Boş boş dönüyor. Şu an boş dönüyor. Neden?
Sana
Mustafa vallahi boş dönüyor. Zorlamıyor hiç. Efe'cim senden dolayı mı? <laughs> Ay Allah'ım ya. Yavaş çevir yavaş. Yorulacaksın ama. Ağır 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 anneciğim. Birden hızlı hızlı yaparsan yorulursun. Bak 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 nasıl gölün ortasına getirdi bizi. <clears throat>
On. Baksana herkes ileride gidiyor.
Aynen. Evet. Karşıya gidelim. Bakalım karşıdaki ağaçlar meyve ağacı mı?
Yetmez karşı.
Yetmez mi? Efe sen... <laughs> Efe bizi karşıya götürecek. Mustafa gölün sonu orası mı?
Ha.
Efe yavaş. Ayağımdan çıktı terlik. Annem <laughs> Efe sana gücüm yetmiyor. Hızlanamam çünkü terliğim çıktı. Saat kaç? Elif.
18 geçiyor.
Tamam yavaş yavaş anneciğim. Acele etme. Sen dümenle fazla oynama. Düz kalsın böyle. Nerede bizim şey? Ha şurası. Oraya çevir. Biz şu an buraya döndük.
Geçecek var mı?
Ne var mı?
Geçecek. Elif.
O ne demek ya?
Yoruldun mu? Yoruldum.
Ama çok şey yapıyorsun. Bir gayret.
Yo.
Keyfini çıkararak yapsana. Sakin ol annem.
Elif gelsin. Elif geçecek mi kızım? Elif sabit misin? Yürü.
Kim kontrol edecek?
Abin çıksın ondan sonra.
O tableti de elinden bırak.
Bıraktım.
Oturma oğlum oraya, Allah Allah. Oraya otursan ne olacak? Hadi dönüyoruz.
Tamam mı?
Elif öbür tarafa çevir.
Oturur artık.
Niye bu kadar <laughs> yavaşız biz?
<laughs> İki bayan anca bu kadar. Değil mi babası? Niye biz böyle döndük babası?
Aa. Çünkü sen bu tarafa
<laughs> Bize kaldıysanız yandınız.
şöyle gidelim mi?
Mustafa dümeni sen al. Buradan ayarla.
Bu tarafa.
Ayarlıyor musun?
Evet.
Elif ayarlıyor ya. Elif yapma ya.
Aferin kızıma.
Ha öyle devam et. Biraz daha çevir.
Çeviriyor işte.
Bırak. Bırak.
Aa, ayakla kontrol ediyor abi.
Elif çevir dümeni, yaklaştık. Hadi kızım.
Ben çevirmiyorum ki, abi çeviriyor.
Aa!
Ayakla kontrol ediyor.
Efe, Efe hainlik yapma.
Ben sizin tarafınıza
Az kaldı. Daha artık şeye götürme yani.
dönelim, daha 5 dakikamız var.
Tekne turumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi trene bineceğiz. Trenle tur yapacağız. Bütün Poyrazlar Gölü'nü gezeceğiz trenle. İnşallah şarjım biter. Onu da çekerim size. Bir de müzik oluyor.
Bitmez.
Ay biter dedim.
Evet.
<laughs> İnşallah şarjım bitmez.
Bitmez.
Onu da çekerim size inşallah. Ne kadar ters bir cümle kurdum.
Olsun.
Allah'ım topuğuma sıktım. <laughs> İşte bisiklete, ay ne bisikleti ya. Tekneye bindik, tekneden trene bineceğiz. Şu an trene doğru yürüyoruz.
Gel gel.
Akşam oldu. Ve hala herkes buralarda piknik alanında.
Son zamanı değildir.
He?
Turun son zamanı değildir.
Zannetmiyorum ya. Onun şeyi olmaz. Tehlikeli değil ya.
Yani.
Göl turunu erken bitiriyorlar arkadaşlar. Çünkü akşam gece tehlikeli olur, kontrol edemezler diye.
Tehlikeli.
O yüzden göl turunu erken bitiriyorlar. 8'de bitiyor. Hatta 8.30'da. Ama trenin erken biteceğini sanmıyorum.
Evet.
<clears throat> Tren bayağı, yani insanlar olduğu sürece tur devam eder bence.
10 gibi biter o. 9.30 falan.
Öyle tahmin ediyorum.
Tam bitti an. He, yok.
Yo, bitmedi.
<laughs>
Ay çok güzel burası. Bak dış çekim için harika. Gelin. Kociş bir daha evlenirsek dış çekim için buraya geliriz.
Mustafa, bir daha evlenirsek dış çekim için buraya geliriz.
Anne.
Şöyle gelinliğimi savura savura gezerim buralarda.
Bir daha nasıl evleneceksin?
<laughs> Niye? Evlilik yıl dönümümüzü 20. yılımızı kutlarız. Gelinliğimi savura savura böyle yarım dünya gezerim. İki tane gelinlik giyerim. Bir gidiş bir geliş. <laughs> Kurbağalar vak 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 vuk. Burada ne yılan vardır Elif. Ay.
Aa, top düşmüş.
Ay yazık. Kim bilir kimin topu. Ay Elif, buraya güvenme. Güvenme. Aa. Tövbe estağfurullah, korktum ya. Güvenilir mi? Şuna bak. Nasıl sallanıyor. <clears throat>
Durmuşlar.
Aman ya Rabbi, ben korkuyorum şu an.
Tam karşımızdan geçiyormuş bu tren. Ay.
Ay üzülürüm vallahi. Tur treni için buraya kadar yürüdük.
Yani.
Biraz acele edelim de yolda olalım. Keşke buraları gündüz gelip çekseydim arkadaşlar. Böyle bu sazlıklar süper. Çok güzel. Doğası harika. Ama işte yemek ye. Biraz salıncakta sallandım. Elif salıncakta sallanırken çekmeyi unuttuk, görüyor musun?
Ay evet.
Önce halam aradı, sonra baban aradı. O ara çekim yapmayı unuttum ben. Çok güzel sallandım biraz. Derken buralara fırsat bulamadık, buralara gelip çekim yapmayı. İnşallah başka bir gün buraları çekim yapacağım. Buralarda gelinler damat, gelin damat dış çekim yapıyorlar buralarda. O yüzden dedim ya bir daha evlenirsem. Bir daha evlenirsem derken tövbe estağfurullah tövbe. <laughs> Yani evlilik yıl dönümü kutlaması yaparsam ki çok mümkün olmayan bir hayal. Buralarda dış çekim yaparmışız. Stüdyo vardı bizim zamanımızda. Yani belki vardı da benim mi haberim yoktu acaba? Stüdyo çekimi vardı, dış çekim yoktu. Mustafa, bizim zamanımızda dış çekim yok muydu? He. Bizim zamanımızda stüdyo çekimi vardı. Dış çekim olsaydı gelirdik buralara.
Söylemeseydim.
Biz hala geziyoruz arkadaşlar. Tren bekliyoruz he?
Ben de.
Annem susadın da buralarda şey yok mu?
Çeşme şurada var.
Su alabileceğim bir yer yok mu burada?
Çeşme var şurada.
O içilmiyordur ya.
Gölden geliyor.
Gondola. Gondol boş boş ha varmış.